Geçen hafta yayınlamış olduğum videoda sizlere personellerin izinlerini takip edebileceğiniz basit bir Excel projesi paylaşmıştım ve bu projeyi ücretsiz bir şekilde indirip herkes kullanabilir. Gönül rahatlığıyla hiçbir sıkıntı yok. Ancak bu videoda sizlere ben bu projede kullanmış olduğum basit bir yapıyı göstermek istiyorum. Bunun için personel bilgilerinin kaydedildiği form ekranına geçiş yapıyorum. Görmüş olduğunuz üzere burada T C kimlik numarasından tutun da işe giriş tarihi, personelin adı, soyadı, meslek kodu gibi bilgilerin giriş yapıldığı bir form ekranı mevcut. Bu ekranda çeşitli bilgilere girip personele ait bilgileri kaydedip farklı bir tarafta tutabiliyoruz. Ancak buradaki dikkatinizi çekmek istediğim yapı şu sağ üst köşede personele ait profil resminin eklenmiş olduğu yapı. Burada görmüş olduğunuz gibi Toolbox'tan eklemiş olduğum bir image aracı mevcut. Şu anda varsayılan olarak şöyle bir profil simgesi bize gözüküyor. Ancak ben buraya gelip etki edebiliyorum. Şu anda userform zaten açık. Gelip buradan istemiş olduğum görseli seçip bunu buraya entegre ediyorum ve diyorum ki bu kullanıcının profil resmi bu. Bu sayede daha sonrasında işlem yaptırdığımda o kullanıcıya ait bu profil resmi benim karşıma çıkıyor. Bu şekilde bir kullanımı mevcut. Şimdi ben bu videoda sizlere bu yapıyı nasıl oluşturabilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım. Yani buradaki image aracına gelip de nasıl dinamik bir şekilde etki edip anlık olarak görsel değişikliğini sağlayabilirsiniz bunu göreceğiz. Eğer ki personel izin takip programında incelemek isterseniz sağ üst köşedeki paylaşmış olduğum videoya gidip izleyebilir. Hatta açıklama kısmındaki linkten bu projeyi indirip kullanabilir veya daha detaylı inceleyebilirsiniz. Ön bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra araya küçük bir intro koyuyorum ve boş bir Excel dosyasıyla sizlerle tekrardan görüşüyoruz. Selam dostlar, Userform serisinde yeni bir videodan hepinize merhaba. Bu videoda sizlere image aracına dinamik bir şekilde anlık olarak Userform açıkken nasıl görsel ekleyebiliriz, nasıl eklemiş olduğumuz görselleri değiştirebiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Çok basit ve çok kolay bir kodlaması var. Hiç korkmayın, projelerinize bu yapıyı rahatlıkla entegre edip kullanabileceğinize inanıyorum. İlk etapta her zaman olduğu gibi ön bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu videoda Code Plus'ın bütün çalışmaları gibi YouTube destekçileri sayesinde mümkün oldu. Siz de daha fazlasını yapabilmemizi isterseniz abone ol butonunu kullanabilir ya da katıl butonunu kullanarak destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz arkadaşlar. Ön bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra gelelim bakalım bu image dosyasına dinamik bir şekilde görsel nasıl ekleriz, bunu hep birlikte görelim. Şimdi normal şartlarda image dosyasına Properties özelliklerinden gelip Picture kısmından bir görsel ekleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda ekranda gördüğünüz üzere ben bunu gerçekleştirdim. Ardından bunu çalıştırdığınızda user formunuz içerisinde yer alan image aracının içerisinde bu görsel gözükür. Aynı şu anda ekranda görmüş olduğunuz üzere. Zaten ben bu image aracıyla ilgili daha detaylı bir video yaptım. Sağ üstteki bağlantıdan gidip İmage aracıyla ilgili daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Ancak ben burada basit bir şekilde sadece görsel eklemesini sizlere göstereceğim. Mesela burada görseli değiştirip tekrardan çalıştırma yapabilirim. Daha detaylı video için demiş olduğum gibi bağlantıya tıklamanız yeterli. Hatta bu Toolbox'ta yer alan tüm araçlarla ilgili ben bir seri hazırladım arkadaşlar. Buradaki tüm araçların kullanımını sizlere basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sağ üstte de yine ben o oynatma listesinin linkini bırakıyorum. Tıklayıp Userform'daki tüm araçların nasıl kullanıldığına ilişkin bilgi sahibi olabilirsiniz. Basit bir dille herkesin anlayabileceği bir şekilde anlattım. Reklamlarımı da bitirdikten sonra artık geçelim hakikate. Gelelim buradaki image aracının görselini temizleyelim ilk etapta. Boş bir image aracı olarak benim karşıma gelsin. Şu anda olduğu üzere. Ben buradaki butonuma tıkladığımda istemiş olduğum görseli seçimlediğimde gelip bana bu image bir adındaki image aracıma görsel yükleme işlemini gerçekleştirsin. O yüzden dolayı geliyorum komut buton bir butonuna tıklama işleminde yapılması gerekenleri yazmaya. Bunun için ilk etapta iki tane tanımlama gerçekleştireceğim. Bir tanesi file dialog olacak. Yani benim diyalog kutumla ilgili bir tanıtma işlemi olacak. Bunu geliyorum dialog box diyorum. Şöyle diyalog kutusu biraz uzun olacağından dolayı dialog box dedim direkt. As file dialog diyorum. Buradaki dialog box değişkenim benim file dialog olarak entegre edilmiş durumda şu anda. Ardından dim dosya yolu diyorum. As string diyorum buna da. Yani dosyanın yolunu bana metinsel bir ifade olarak kaydet demiş oluyorum bu sayede. Hemen sonrasında daha öncesinde değişkenini oluşturmuş olduğum dialog box'ın buradaki set edilme işlemini gerçekleştireceğim. Bunu nereye set edeceğiz arkadaşlar? Application nokta file dialog diyorum. Ardından parantez içerisinde M S O file dialog file picture'ı seçiyorum. Hatta biz bu file dialog kutusundaki işlemlerle ilgili de bir video hazırlayalım sizlere arkadaşlar. Onu da kaçırmak istemezseniz abone ol butonuna basıp bildirimleri de açabilirsiniz. Bu sayede paylaştığımda haberdar olabilirsiniz gelen bildirim sayesinde. Şimdi burada Dialog Box'a ben tanımlama işlemini gerçekleştirdim. Artık işlemlerimi buradaki Dialog Box değişkeni sayesinde yapabilirim. Bunun için de geleceğim Dialog Box'ın özellikleriyle ilgili birkaç tane tanımlama yapacağım. Geliyorum Dialog Box diyorum. Ardından Allow Multi Select fonksiyonuna gelip false diyorum arkadaşlar. Bunun anlamı şu: açılan diyalog kutusunda, yani fotoğrafı seçimleyeceğimiz kutuda toplu seçim işlemi gerçekleştiremesin anlamına geliyor. Çünkü benim bir tane görsel seçimlemem gerekiyor profil resmini oluşturabilmek için. Eğer ki birden fazla seçimleme olursa da hatalı bir işlem olarak kabul edilecek. Daha doğrusu ona imkan vermeyecek. Ben buna false dediğimden dolayı öyle bir şey yapma durumu dahi olmayacak. Orada toplu seçim yapamayacak. Tek bir tane öğe seçebilecek yalnızca.
Ardından benim buradaki açılan diyalog kutumda herhangi bir filtreleme varsa, yani işte ne olabilir bu? JPEG formatı, P N G formatı veya P D F formatı şeklinde bir filtreleme varsa bunu öncelikle temizlemek istiyorum ben. Dialog box nokta filters nokta clear diyorum. Yani herhangi bir filtreleme işlemi varsa ben bunu temizliyorum. Bu yaptığım işlem doğrultusunda da benim karşıma herhangi bir kısıt olmadan tüm öğeler çıkıyor. Yani P D F formatı, JPEG formatı, P N G formatı hepsi burada karşıma çıkıyor. Bunun da önüne geçmek istiyorum ben. Çünkü buradaki image dosyasına benim bildiğim kadarıyla sadece JPEG formatında bir fotoğraf veya görsel yüklemem gerekiyor. Görmüş olduğunuz üzere buradaki zaten bilgiler de direkt JPEG dosyasına ait bilgiler. Yani bu görsel JPEG formatında bir görsel. Bunlar da aynı şekilde JPEG formatında görseller. Eğer ki buradaki image aracına gelip de ben bir P N G formatında dosya ekleme işlemi yapabiliyorsam bunu bana mutlaka yorum kısmında belirtin arkadaşlar. Ben de öğrenmek istiyorum. Benim bildiğim kadarıyla JPEG formatında bir yükleme yapabiliyoruz çünkü. Eğer ki P N G formatında da yükleyebiliyorsak onu da mutlaka benimle paylaşın. Şimdi burada filtreleme işlemlerini temizledim. Herhangi bir filtre yok. Şimdi de burada gelip ben kendim filtreleme koyacağım. Geldim tekrar filters dedim. Nokta add diyorum ve burada bir isimlendirme yapacağım. Yani kullanıcının görebileceği bir isimlendirme olacak bu. Buna istemiş olduğunuz bilgiyi yazabilirsiniz. Resim dosyası dedim. Ardından virgül ekliyorum. Tırnak işaretini açıyorum ve burada da hangi formatta bir filtreleme işlemi gerçekleştirmek istiyorsam onu yazıyorum. Geldim, yıldız koydum, nokta J P G soru işareti ekledim ve tırnağımı kapattım. Sonrasında virgül bir diyorum ve buradaki işlemimi de bu sayede tamamlıyorum. En son olarak da dialog box nokta show yapmam lazım. Yani diyalog kutusunun burada açılmasını sağlıyorum bu sayede. Ardından geleceğim. Benim diyalog kutumda herhangi bir eleman seçimlenmiş mi, seçimlenmemiş mi bunun tespitini yapmak istiyorum. Geldim. Eğer diyalog dialog box nokta selected items nokta count diyorum eşittir bir ise, zaten eğer ki bir seçimleme yaptıysam bu değer bir olacaktır. Yani seçilen itemler, seçilen öğeler bir değerine eşit olacaktır. Çünkü ben buradaki multi select özelliğini false yaptım. Bu yüzden dolayı zaten birden fazla seçimleme yapamam. Ya buradaki değerim benim sıfır alacaktır ya da bir alacaktır arkadaşlar. O yüzden dolayı herhangi bir sıkıntı, bir problem yok. Geliyorum buraya, dosya yolu değişkenimi buluyorum. Eşittir dialog box nokta selected items parantez açıyorum. Hangi seçilen item'ın olduğunu burada belirtiyorum. bir diyorum çünkü bir tane seçilen item olacak benim buradaki seçilen itemlerin içerisinde. Geldim end if dedim en son olarak da. Şöyle geldim end if diyorum. En son olarak da benim user form'da yer alan image bir adındaki image aracına görsel yükleme işlemim kalıyor. Onu da geleceğim. Hemen şöyle image bir diyorum nokta picture eşittir load picture diyorum. Yazamadım. Load picture diyorum. Parantez açıyorum. Bana diyor ki burada file name ne? Yani yükleyeceğim uzantı ne benim diyor bu image dosyasına. Geliyorum burada dosya yolunu seçiyorum. Parantezi kapatıyorum. Şu anda çalışır durumda olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi on beş yirmi satır kod bile yok burada. Videonun başında öyle demiştim çünkü. Artık geliyorum, çalıştırıyorum buradaki user formumu. İlk etapta boş bir ekran geliyor karşıma. Görsel yükle diyorum. Burada bir diyalog penceresi karşıma çıkıyor ve fotoya basıyorum. OK diyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bir profil resmi yükleme işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Her videoda da bu kötü resmi kullanıyorum ama olsun. Önemli olan bilgiyi paylaşmak değil mi? Görsellik çok fazla önemli değil burada. Tekrar görsel yükleye basıyorum. Şimdi bakın burada benim yazmış olduğum resim dosyası bilgisi direkt olarak karşımıza geliyor. Görüyor musunuz? Burada bilgi olarak resim dosyası yazdığım şey karşıma çıkıyor. Onun dışında da J P G formatında, yani JPEG formatında görseller burada mevcut. Şuraya görsele tıklayayım. JPEG formatında görseller karşıma çıkıyor. Eğer ki bunların yanında P N G formatında bir tane daha görsel olmuş olsaydı biz onu burada göremeyecektik. Direkt olarak filtremizden elenmiş olacaktı. Filtrelenen şeyler burada yalnızca JPEG formatında olan dosyalar. Bu sayede de istemiş olduğunuz görseli istemiş olduğunuz şekilde buradaki image aracına yükleyebiliyorsunuz. Umarım işinize yarayacak bir içerik olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar çünkü. Başka videolarda görüşmek üzere. Her pazar ben video atmaya devam edeceğim. Mutlaka takip edip beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.